Allah uzun ömür versin. Yaşınız kaç?
67.
Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Yani bu işin demek ki öyle yaşı maşı yok. Değil mi?
Buralardan da Allah razı olsun.
Gel. Ağzınıza sağlık. Şimdi eyvallah.
Allah razı olsun. Sıcacık ortam, mis gibi.
Allah razı olsun.
Yapıyoruz.
Allah razı olsun. Rabbim devlete, millete çok versin.
Amin, amin.
Gençler siz burada gözlüğü takmışsınız, emek veriyorsunuz, yapıyorsunuz.
Evet.
Hem burada çalışılıyor hem de
Stres atılıyor. Terapi merkezi burası.
terapi, stres atılıyor. Üçüncü arkadaşlık.
Arkadaşlık bağı.
Eğitim faaliyetleri, beceri kursları, bölgemizdeki yaşayan hemşehrilerimizin hayatını renklendirmek için faaliyete geçirmiş olduğumuz, kurmuş olduğumuz Kocasinan Akademi artık bir marka olacak ve yıl sonlarında sergi oluşturacak kadar ciddi manada katılımcısının olduğu, hakikaten birbirinden güzel eserlerin sergileneceği bir kurumsal yapı haline geldi. Akademi çatısı altında beceri kurslarından eğitime kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Beceri kurslarında dediğimiz zaman buradaki hanım kardeşlerimiz geleneksel el sanatlarından tutun da farklı farklı alanlarda tezhipten, çiniden, boyamadan, ahşap boyamadan, filografiden birbirinden farklı alanlarda harika eserler gün yüzüne çıkartıyorlar. İğne oyası, Maraş işi, kaneviçe gibi hanım kardeşlerimizin bildiği bu topraklarda binlerce yıldır kadınların yapmış olduğu becerileri, el sanatları burada çok daha profesyonelce gün yüzüne çıkıyor. Tabii işin bir diğer tarafında da akademi ismine yakışır bir şekilde eğitim faaliyetleri de yürütüyoruz. 7'den 70'e herkese hizmet verebilmek, hayatın bütün renklerini burada toplayabilmek başlığı altında yapmış olduğumuz Kocasinan Akademi'de çocuklar için başlatmış olduğumuz kreş çalışmasından 70 yaşındaki daha üst yaşlardaki büyüklerimize kadar her yaş grubundan hemşerimizin burada hizmet alabileceği faaliyetler var. Kocasinan Akademi sadece eğitimlerin verildiği, sadece beceri kurslarının verildiği, sadece sportif aktivitelerin yapıldığı, çocukların, gençlerin eğitim aldıkları bir müessese olmanın çok daha ötesinde bir araya gelmenin, kaynaşmanın, mahalleli olmanın, şehirli olmanın, oradaki bir millet olmanın ana temasının yaşanmış olduğu mekanlar haline geldi. Bizim de hedefimiz Kocasinan Akademi'yi inşallah bundan sonrasında daha fazlaca yaygın hale getirmek, daha fazlaca profesyonelliğini artırabilmek.
Geniş geniş. En üste geldiğim zaman daha doğal olsun diye daha uzun taşlar. Sonra ayağı şurada yer var.
Evet.
Oradan indiriyoruz.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Çok güzel. Şurada almadığımız bir iki tane yaprak kalmış. Aynen. Bak şuralar yapılmamış.
Daha yapmadım hocam.
Tamam, onları da bakayım bir.
Öncelikle bu kartlarımızın oluşturulmasını anlatıyoruz. Ön tarafta yaptığımız işlemin aynısını tek düzen hesap planında da yapmamız gerekiyor.
Şurada şunlar.
Bir de boyutunu vermiş olursunuz.
Hocam bunlar beyazları
Hayır.
Ya şuraya bir sorsanıza şunlar.